Selamun aleyküm arkadaşlar. Bundan önceki sohbette dedim ki bir iyi bir kötü haberim var dedim. Biraz karamsar, kötü diye adlandırdığımız sohbeti yaptık, onu geride bıraktık. Şimdi iyi diye bence, bence inşallah gerçekleşirse çok keyif alacağımız ikinci senaryoyu, güzel haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci, bundan önceki iki sohbetin bir önceki, bir önceki, en sondan bir öncekinin e, başlığıyla şu sohbeti yapmıştık arkadaşlar. Bay Fatih Terim ve avanesi yardakçı işbirlikçileri varken Galatasaray başarılı olamaz dedim. Yani bu adamlar, şunu anlattım orada sohbette ki bak merak edenler bakabilirler. Bu adamlar varken dışarıda ol, olmaları halinde, zaten dışarıdalar şu anda ama elleri Galatasaray'ın içinde. Galatasaray kaptanını, işte futbolcusunu, onunu, bununu bir şekilde öyle ya da böyle etkiliyorlar. Abidik gubidik işlerle etkiliyorlar. Ondan sonra da Galatasaray'ın başarısız olmasını, işte yönetimin güç durumda kalmasını, teknik direktörün Torrent'in hedef haline getirilmesini ki bana göre Torrent ne yani, dış kapının mandalı şu anda. Hakaretler ediliyor, terbiyesizce, ahlaksızca saldırılar yapılıyor. Bu adamlar, yani bu e, Terim ve avanesi varken Galatasaray başarılı olamaz. Bir, bunu anlattım arkadaşlar. Bu sohbette ben bunu güzel bir şekilde anlattım. Şimdi bunu koyuveriyoruz, koyuyoruz bir kenara. Peki son sohbetimde, en son sohbetimde, yani bu sohbet, yani devamı olarak çektiğim bu sohbetin bir öncesinde de abi, orada da şunu anlattım. Galatasaray'da ikinci Tudor felaketi yaşanacak gibi dedim. İkinci Tudor felaketi yaşanacak gibi dedim. İkinci Tudor felaketinin ne olduğunu da detaylı bir şekilde anlattım. Tudor'u nasıl Galatasaray'dan gönderdiklerini, o başarılı hocanın nasıl altının içeriden oyulduğunu, futbolcuların nasıl kullanıldığını, kafalarının, akıllarının dönemin en başarılı futbolcuları saf değiştirerek içeride Tudor'a posta koymalarını, Tudor'a kafayı yedirecek duruma gelmelerini ve nihayet Tudor'un bir şekilde Galatasaray'dan gitmesini, sonra da Bay e, İmparator Bey'in gelmesini sağladılar. Sonra da hazır takımı işte şampiyon yaptım, o oldu, bu oldu, estekti, köstekti noktasına gelindi. Peki arkadaşlar, şimdi bunları anlattım. İki sohbette var, oralara dalmayacağız. E, geriye dönmenin bir anlamı yok. O sohbetler aşağıda duruyor. Merak edenler onları alırlar, bakarlar, dinlerler. Biz şimdi yeni bir sohbeti, yani benim de olumlu bulduğum, iyi kötü haber diye adlandırdığım e, iki haberin iyisini sizlere anlatacağım. İyisi şu arkadaşlar. Galatasaray'da şimdi bir oluşum var. Bu birinci oluşum şu. Dursun Özbek'i başkan yapacaklar. Onun e, üzerinde baskı oluşturarak seni başkan yapacağız ama sen de Fatih hocamızı geri getireceksin e, durumu var. Ve o da söz veriyor. Tamam, siz beni başkan yapın, ben de Fatih Emmi'yi geri getiririm diyor. Yani arkadaşlar özetin özeti şu: Mayıs ayında seçim olacağını düşünüyorlar. Seçimi yaptıracaklarını düşünüyorlar. Burak Elmas'ı şöyle ya da böyle, ya ibrasızlık yoluyla ya da istifa ettirerek ya da seçim kararı aldırarak <clears throat> göndereceklerini düşünüyorlar. Dolayısıyla da Mayıs ayında seçim olacak. Seçimde Dursun Özbek'i başkanlık koltuğuna oturtacaklar ama Bay e, Fatih Terim ve avanesi göreve gelecek. Avanesinin göreve gelmesi, işte yönetimin içerisine mutlaka kendi adamlarından üç beş tane atacak. Profesyonel olarak bir takım yine avaneler var. O avaneler gelecekler, köşe başlarına oturacaklar. Çünkü onlar şu sıralarda görevlerini yapıyorlar. E, futbolcuları ayartıyorlar, futbolcuların kafalarını karıştırıyorlar. İşte çeşitli yerlerde fotoğraflar veriyorlar. Çeşitli görüntülerle birlikte medyanın içerisindeki bir takım kansızları, şerefsizleri içi dolu zarflarla besliyorlar vesaire vesaire. Bunlar da var tabii. Bu kişiler ne olacak? Dursun Özbek başkan olduğu zaman göreve gelecek. Peki Dursun Özbek bunu nasıl içine sindirecek, nasıl yapacak onu bilmiyoruz. Demek ki bu işler böyle ayaküstü fır döndü oluyor. Dün böyle ki bir zamanlar Fatih Terim'e son derece karşı olan kişi şimdi ben başkan olayım da tekrar o kişiyi göreve getiririm diyebiliyor ve <clears throat> kovulmuş olan Burak Elmas'ın tarihi kıyak yaparak Galatasaray'a gönderdiği kişi de diyor ki ben diyor tekrar geri geleceğim, kupayla gideceğim diyor. E, olabilir abi, geri gelir kupayla gider. Birileri hazır takım kurarsa buna yine bir şampiyonluk gelebilir belki. Öyle düşünülüyor. İsteyen istediğini düşünebilir. Şimdi işin bu tarafını anladık. Yani biz e, hani iyi kötü haber diye ya da sohbet diye adlandırdığımız kesimin olumsuzluğunu anlattık. Ben şimdi size arkadaşlar bu işin olumlu yanına bakacağım. Olumlu yanı ile ilgili bir haber vermek istiyorum. Haber değil de bir sohbet yapalım. Çünkü <clears throat> bana bana bu sohbeti e, yapmamı e, sağlayacak bilgileri veren arkadaşlar var. Arkadaşlara sağ olsunlar. Önce isterseniz size bir fotoğraf göstereyim de sohbetimin konusunu daha iyi anlarsınız. Arkadaşlar önce fotoğrafımızı bir görelim. Fotoğrafımızı bir görelim. Diyeceksiniz ki ne var şimdi bu fotoğrafta? Bir sürü tanımadığımız adamlar var. Yalnız burada tanıdığımız mutlaka ve mutlaka size de tanıdık gelecek olan şurada parmağımla işaret ettiğim kişi var. O kişiyi görünce zaten biraz İşin şeklini düzgün tutalım arkadaşlar. Anlamış olacaksınız. Kimi gösterdim? Galatasaray'ın eski başkanlarından Ünal Aysal'ı gösterdim. Orada Ünal Aysal var arkadaşlar. Peki bu toplantı ne zaman, nerede, niçin, nasıl yapıldı? Bu Galatasaraylılar e, Düşünce Derneği, Galatasaray Düşünce Derneği'nin üyeleri altmış yetmiş kişilik bir üye grubuna e, Ünal Aysal e, katıldı ve bazı bilgiler verdi, açıklayıcı bilgiler verdi. O bilgileri şimdi sizlerle ben birebir paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Orada güzel şeyler konuşuldu. Galatasaray'ın yarınlarını, geleceğini ilgilendiren, abidik gubidik olmayan bir takım güzel şeyler anlatıldı. Ve yine bir e, paylaşım daha var. Bakın böyle bir paylaşım daha var arkadaşlar. Ona da bir bakalım. Ünal Aysal'ın e, açıklaması var. Ünal Aysal diyor ki inşallah seçim zamanı konuşacağım diyor. Spor dünyasında her gün her şey değişir. Sportif neticelere göre değerlendirme yapmayalım. Galatasaray güçlü bir kurum. Galatasaray'a güvenelim diyor e, Bay Ünal Aysal, sevgili Ünal Aysal. Ki e, bir ara Ünal Aysal'ın başkanlığı döneminde de Galatasaray televizyonunda ben, rahmetli e, başkan Mustafa Cengiz ve Metin Ünlü yaklaşık iki yılda program yapmıştık. Oradan da adımız Ünal, Ünal Aysalcı'ya çıktı. Halbuki kırk bir ay başkanlık yapmış, Galatasaray'a yirmi yedi kupa kazandırmış, şampiyonluklar kazandırmış, he, Drogba'ları, Sneijder'leri kazandırmış bir başkana sadece bir iki tane yapılan transferlerin içinde olumsuz çürük çarık çıktı diye yerden yere vurdular. Çünkü niye? Galatasaray'ın içindeki menfaatçiler, hortumcular, hortumcular. Bana Ünal Aysal derdi ki Ersan'cığım şöyle bir düşün, şöyle hortumları döşemişler. Ben birini kapatıyorum, öbürünü açıyorlar, öbürünü kapatıyorum. Yani bunların dalga dümencilerin, yiyicilerin, götürücülerin hepsinin hortumlarını kapatıyor, kesiyor. Kestikçe ne oluyor? Düşman kazanıyor Ünal Aysal. Arkasından bir takım abidik gubidik numaralar çevrildi mi? Çevrildi. İşte profesyonele eleman dedi diye yer yerinden oynadı. Adam gitti tüpçüyle abidik gubidik numaralar çevirdi. Neler yapılmadı ya? Neler yapılmadı? Allah aşkına bir hatırlayın yani. He, şovlar yapıldı. Sahte imza şovlar yapıldı. Alın arkadaşlar, alın. Bakın. Aa, ne kadar mutlu değil mi herkes? Ne kadar mutlular. Bakın işte bu sahte imza şovlar yapıldığı zaman bunların hepsi oldu. Neler olmadı, neler olmadı. He? Melo'nun bile elini sıkmadığı o tüpçü, Melo'nun bile elini sıkmadığı o tüpçü Galatasaray'ın teknik direktörünü yanına aldı. İstediği gibi, istediği gibi oynadılar. İstedikleri gibi tezgahlar oldu. İstedikleri gibi atlar koşturuldu. Bunları unuttuk mu arkadaşlar? Unutmadık. Al işte yardımcı yardımcı diyorlar. Yardımcıyla böyle mutlu günler vardı. Bu mutlu günler yaşandı. Ve Galatasaray'ın o dönemde işte başkanı Ünal Aysal'dı. Ünal Aysal bütün bunları yaşadı. Ama yaşatanlar mağdur oldular. Mağdur edebiyatı antrenmanda kovuldu muhabbetleriyle kendilerini ne yaptılar arkadaşlar? Öne çıkardılar. Ama şimdi biraz önce gösterdiğim fotoğraf, hani Galatasaray Düşünce Derneği'nin altmış yetmiş kişilik üyesine e, hitap eden e, Ünal Aysal çok net mesajlar verdi. Bir, şunu söyledi. Tabii e, ben diyor seksen yaşındayım. Galatasaray'a her zaman hizmet. Tabii Ünal Aysal'a çamur atanlar falan, onları siktir edin, boş verin, geçin. Onlar atacaklar. Ne demiştim? Kış kışkını, kuş kuşluğunu, puşta puştuğunu yapacak. Çünkü Ünal Aysal yedirmediği zaman kötü adam olacak. Kötü adam olduğu için de işte böyle oralarda buralarda konuşacaklar. Ama Ünal Aysal'ın çok net verdiği mesajlar var. Diyor ki başkan, şu anda diyor bir sekiz buçuk aylık ya da dokuz aylık bir yönetim var. Bu yönetimin ibra olmaması ya da herhangi bir şekilde negatif konuşmak için erken. Yönetimin en az bir yıl görev yapması lazım. Bu bir yıl sonunda değerlendirme yapılabilir diyor Ünal Aysal. Ve de şunu söylüyor. Ortada ayrıca bir yönetim varken, herhangi bir seçim meçim kararı yokken, öyle bir tarih yokken ben nasıl çıkıp da işte sizlerin isteği hani başkan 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 ol diyebilirim, diyemem diyor. Böyle bir şey olmaz. Ama Galatasaray'da çare tükenmez. Galatasaray kendi içinden mutlaka ve mutlaka yapılması gerekeni yapar. Ama diyor Galatasaray'ın artık içeriye bakmaması lazım. Galatasaray'ın dışarıya bakması lazım. Galatasaray diyor içeride kalarak çok zaman kaybetti. Galatasaray'ın şu anda bir divan kurulu var. Hiçbir işe yaramıyor. Galatasaray yeni arayışlar içerisine girmeli. Yeni projelerini yapmalı. Galatasaray Avrupa'da ses getirebilecek bir takım oluşumların içerisine girmeli diyor. Ve çok net bir şekilde Galatasaray'da hiçbir ağırlığı olmayan, tamamen işlevini kaybetmiş olan divanın üzerine yeni bir oluşum oluşturmak lazım. Yeni bir kurum. Bu yeni kurumun sayesinde hani bankalarda vardır ya veya da üniversitelerde falan böyle mütevelliyetleri vardır. Onlar karar alırlar, icraatlar yaparlar, üyeleri sağlamdır vesaire falan.
Bunun gibi diyor sağlam bir mütevelli heyeti oluşturmalı, bir kurul oluşturmalı. Bu kurul Galatasaray'ın yarınlarını, geleceğini şekillendirmeli, yönlendirmeli. Çok doğru. Şimdi Başkan Burak Elmas böyle bir kurum olsa, he, böyle bir yirmi otuz kişilik bir e, heyet olsa, bir kurul olsa oradan sağlam bilgiler alabilir mi? Yönetimde üç beş kişinin oyuncağı haline gelir mi? Gelmez. Ama böyle bir şey Galatasaray'da olmadığı için arkadaşlar ne oluyor? Yapacak bir şey yok. Teslim oluyorlar bunlara. Şimdi Ünal Aysal devamını getiriyor ve diyor ki artık Galatasaray içeride kavgayla, gürültüyle, onunla bununla vakit kaybetmemeli. Galatasaray büyük oynamalı. Galatasaray kaliteli oyuncular transfer etmeli. Galatasaray yeni kaynaklar bulmalı, yeni gelir kaynakları bulmalı, yeni sponsorlar bulmalı. En kısa sürede borçlarından kurtulmalı. Bunun için projeler var, çalışma var. Önümüzdeki dönem içerisinde ben bunları bir bir açıklayacağım diyor. Ama Galatasaray gençleşmeli, e, yönetim bazında da gençleşmeli. Ben seksen yaşındayım diyor. Beni, beni değil, Galatasaray'a hizmet edecek, Galatasaray'ın geleceğini, yarınlarını yeni projelerle kurtaracak gençlere ihtiyaç var diyor. Genç kafalara, genç insanlara ihtiyaç var. Ve tabii ki çok ısrar olduğu için de eğer Galatasaray'ın kurtuluşu için bir fedakarlık yapmak gerekiyorsa bu fedakarlık elbette yapılır demeye getiriyor. Ve şunu ilave ediyor. Artık Galatasaray nasıl bir zamanlar Sneijder'leri, Drogba'ları vesaireleri getirip bu takıma kazandırdıysa yeni dönemde de böyle oyuncuların kazandırılması gerektiğine inanıyor ve de en önemli söylediği nokta şudur, çok net bir şekilde bu kadar iyi futbolcuları transfer eden bir Galatasaray da oraya mutlaka iyi bir teknik direktör getirmeli ve takımı da o iyi teknik direktöre e, teslim etmeli diyor. Ve o iyi teknik direktörlere örnek olarak da Klopp'u örnek veriyor, Tuchel'i örnek veriyor ve ben gayet iyi biliyorum ki başkanın e, yani Ünal Aysal'ın kafasındaki yegane isim, birinci isim her zaman arkadaşlar kim biliyor musunuz? Hadi bakalım, İspanya diyelim. Real Madrid Barcelona değil, Atletico Madrid'in teknik direktörü Simeone. Simeone gibi hocaların Galatasaray'a yakışacağını söylüyor. E zaten baktığınız vakit arkadaşlar genç kuşak antrenörler. Bakın Bayern Münih, Nagelsmann, devamını getirin. İşte Chelsea, Tuchel, orada Klopp. Bunların tabii ortak özellikleri Alman hocalar olması.
Ee, ha, tabii o Simone'yi seviyor ama illa Simone gibi e, Simone olmazsa da gidip oradan buradan herhangi birisini getirecek hali yok. İşte burada tabii e, baktım tweetlerde Jesus'un ismi geçmiş. Evet, genç, çalışkan, hızlı, dinamik antrenörler. Yani Galatasaray iyi futbolcuları alıyorsa iyi e, teknik direktörlerle çalışmalı ve yerli hocalarla asla ve asla Galatasaray çalışmamalı diye Ünal Aysal bunları ekliyor. Şimdi Ünal Aysal'la ilgili çok bilgi var, çok söylediği şeyler var. Bunları burada tek tek anlatarak zamanınızı almak istemiyorum. Ama şöyle bir durum var benim değerlendirmem. Bay Eleman'ın defterini dürecek tek kişi Ünal Aysal'dır arkadaşlar. Şimdi Burak Elmas Galatasaray'a tarihi bir kıyak yaptı. Ne yaptı? Bu Bay Eleman'ı Abbas etti. Bay Eleman'ı Abbas etti mi? Etti. Şimdi bu geri gelmek için işte yeni oluşumlar, bundan önceki sohbetlerde anlattım. Başta da girişte de bir özet geçtim. Direniyorlar. Geri geleceğiz. İşte tekrar geleceğim. Kupayla döneceğim vesaire vesaire. yetmiş. Ünal Aysal diyor ki bak ben seksen oldum, bitti. E sen de yetmişsin artık, teknik direktörlük yok. Herhangi bir görev. Çekil bir kenara. Otur bir kenarda. Ha, kıçının üstüne otur kardeşim, sessiz ol. Bırak. Galatasaray'a yakışır, Galatasaray'ın büyüklüğüne, kalitesine yakışır da hayır öyle davranmayacak. İlla intikamdı, savaştı, asacağım, keseceğim, geleceğim. Toplantı, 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 toplantı. Zaten o güzel aydınlar var ya, o Serdar Güzel Aydınlar, diğerleri, diğerleri. Camia içerisinde hiçbir ağırlığı olmayan, toplasanız sayıları yüz kişiyi geçmeyen bir e, böyle troller grubu, üçkağıtçılar, bir takım puşlar abi çıkmışlar. Yok hocamız gelsin de Barcelona'yı eleyeceğiz. Ulan hocanız Denizli Spor'a elendi be. Niye elemedi Denizli Spor'u? He? Poşet yanlar. Ne haber? Adama sorarlar. Madem hocanız o kadar büyüktü de niye elemedi? Niye eleyemedi? Tek maçlar, eleme maçları. Bu işler o kadar kolay değil. Öyle atıp tutmayla kolay değil. He, yağlama yıkamayla benim gibi sohbetler yapan medya içerisindeki şerefsizler, sizlere söylüyorum. Aldığınız zarfların kalınlığı kadar bağırıp çağırıyorsunuz. Bu işler havlamakla olmaz. Siktir edin böyle bunları, bunları adam yerine koymayın. Bir takım senaryolar yazıyorlar. İşte e, e, Torrent'e saldırıyorlar. Başkana başkana. Kardeşim Torrent'e gider, Burak Elmas da gider. O da gider, bu da gider. Ama ama şu var. Bu adamlar, biraz önce anlattım işte. O var ya avanesi olan tip. Avaneleriyle birlikte abi orada da olsa ya da Dursun Özbek operasyonuna göreve de gelse Galatasaray'ın hayatı kaydı demektir. Peki bunun abi Burak Elmas buna ilk darbeyi, ilk tokadı vurdu ama bu akıllanmadı abi. Topluyor, onu topluyor, bunu topluyor. Bir takım yardakçılarıyla beraber, yani avanelerle birlikte her gün abi oradan sallıyor, buradan sallıyor. Galatasaray kaptanının üzerinden mesaj veriyor. Galatasaray'ın futbolcusunun üzerinden mesajlar veriyor. Galatasaray'a sponsor olan tipler vasıtasıyla mesajlar veriliyor. Ama bunların artık çok da öyle bir ağırlığının olacağına ben inanmıyorum. Ben diyorum arkadaşlar, bu Bay Eleman'ın defterini dürecek tek kişi Ünal Aysal'dır. Ünal Aysal geldiği zaman başkanlık koltuğuna inşallah gelir. Bakın söylüyorum, inşallah gelir. Ünal Aysal gelirse zaten adam diyor ki ben buraya kardeşim geniş bir mütevelli heyeti kuracağım. Bir kurul oluşturacağım. Bu kurul başkan bir yerde gidecek, onlara tanışacak, oranın bir başı olacak. Bir çağdaş anlamda Galatasaray bir yönetime, bir kişiliğe, bir kimliğe kavuşacak. Galatasaray artık içeride zaman kaybetmeyecek. Gürültüyle, patırtıyla bu işler olmaz. Olmaz. Galatasaray yeni kaynakları bulacak, yeni projeleri üretecek. Gelir kaynakları olacak. Galatasaray bir dünya markasıdır. Galatasaray'ın olduğu yerde para olur, güç olur, he? Transferler olur. En iyi hocalar gelir. Mancini beğenmiyorduk abi Mancini. Niye beğenmedik? Neden beğenmedik? Nerede Mancini şimdi? He? Biri bana söylesin. Ama abidik gubidik numaralar olacak ya, dalga dümenler olacak ya, birilerine teslim olacağız ya. Galatasaray'da transferleri bilmem kimler yapacak ya. Ha? Götür. Götürücüler abi, bunlar olmaz. Bakın bunlara artık dur demenin, yeter demenin zamanı geldi. Şimdi Ünal Aysal ismini duyduğu zaman bu var ya Bay Eleman, Bay Eleman kaçacak, delik alır. De- delik arar. Avaneleriyle birlikte abi tıp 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 kuyruğuna teneke bağlanmış şeyler gibi abi o deliklerden içeri girmeye çalışırlar. Kaçarlar. Hiçbiri kalmaz. Ünal Aysal'ın Galatasaray'a inşallah olur başkan olması demek Galatasaray'ın yeniden Avrupa'ya açılması, yeni büyük başarılı ufuklara yelken açması anlamına gelir. Çünkü adamın ben kafa yapısını biliyorum. Ünal Aysal'ın Galatasaray'a verecekleri çok fazla. Ama buna karşı çıkacaklar. Eminim şimdi bunun altına da yorumlar yapılacak. Bir iki tane futbolcu ismi yok işte Ontivero'ydu, yok Ontivero'ydu, yok onu aldı, bunu aldı. Adam on beş tane futbolcu alacak. Altından üç tane isim yazılacak, çizilecek. Adam kendi sponsorlarını bulacak, getirecek.
Kendi getirdiği parayla Sneijder'leri, Drogba'ları alacak. Vay efendim o paralarla niye e, işte borç ödenmedi? Neden işte bilmem ne oldu? Ama kırk bir ayda Galatasaray'a yirmi yedi kupa getirecek. Galatasaray baskette yirmi dört yıl sonra şampiyon olacak. Avrupa şampiyonu olacak. Şampiyonluklar gelecek. Bayanlarda Avrupa Euroleague şampiyonluğu gelecek, kupalar gelecek, her şey gelecek. Drogba'lar, Sneijder'ler gelecek. Hala biz Sneijder'in ters köşe, bir o köşe, bir köşe attığı golü konuşacağız. Hala biz e, Drogba'nın indirip e, <laughs> Sneijder'in ampul gibi astığı, Juventus'a astığı golü konuşacağız. Gurur duyacağız, mutlu olacağız. Galatasaray bir aile şirketi, kar etmesi gereken bir şirket değil. Diyor ki Galatasaray'a para lazım değil. Galatasaray'a doğru yönetici, yani paralı başkan lazım değil. Galatasaray'ı doğru yönetecek akıllı bir başkan, doğru bir başkan, doğru bir yönetim kurulu ve o e, başkanı ve yönetim kurulunu denetleyecek, yönlendirecek bir mütevelli heyeti. Yani bir kurul olacak diyor. Divan, divanı boş verin diyor. Orada diyor ay, gevezeler diyor. Çıkmışlar üç beş tane geveze. Yıllardır abi bir bakın, bir hatırlayın Allah aşkına ya. Abi divan kurulu toplantısı var. Bilmem kozalak konuşacak. Yok bilmem kim konuşacak. Yok bilmem ne. Hep aynı tipler. Evde abi karılarından dayak yiyen tipler, azar işiten tipler. Diyor ki ben şimdi gideceğim bak televizyona çıkacağım diyor karısına. Çıkıyor konuşuyor, ahkam kesiyor, yazmış almış koymuş. İşte bak diyor görüntü şöyledir de böyledir. Lan oturun oturduğunuz yerde. Artık bırakın ya. Bırakın. Bırakın. Gençler gelsin. Adam anlatıyor. Ne yapacaksınız? Ne faydanız olacak? Bu divanın bugüne kadar ne faydası olmuş? Divan başkanı diyorsunuz. Abi adam mezarlığa gidiyor. Tören var. Törende kendine yer açmak için rahmetli başkana omuz atıyor. Aa, ben bu divan başkanı. Sonra bu adam başkan olmaya kalkıyor. Ya olmaz olmaz abi. Galatasaray böyle ilkel yöntemler, yöntemlerle, bu kadar çağ dışı kafalarla bir yere varamaz. Artık bunların ayıklanması lazım. Bunların artık hani koy sepete yapılması lazım. Ha, bunların sepeti koluna yapmak lazım. Herkes yoluna yapmak lazım. Bunun için de abi bir dönem inşallah Ünal Aysal'ı ikna ederler. Ne o Dursun Özbek, ne o Bay Terim Efendi'nin avaneleriyle beraber tekrar oralara gelmelerine fırsat verilmez. Bu bunun olması lazım. Bunun olması için de başkanlığa İnşallah Ünal Aysal kabul eder, gelir ve Galatasaray'ı dediğim gibi çağdaş anlamda yeni bir kişiliğe, kimliğe iddialı bir konuma getirir, kavuşturur ve Galatasaray Avrupa'nın sayılı markalarından biri ki öyle bence, o marka tekrar ateşlenir, alevlenir, yürür gider. Bu böyle olması lazım.
Ünal Aysal'la Galatasaray hakikaten yeni ufuklara yelken açar arkadaşlar. Benim hani dedim ya size bir iyi bir kötü haberim var dedim. Ha ben bunu anlattım. Şimdi birileri çıkar işte Ersan Çelik, Ünal Aysal şunu yaptı bunu yaptı derler. Ben o şerefsizlere bakmam. Abi ben kırk bir ayda Galatasaray'a yirmi yedi kupa getirmiş, Drogba'ları, Sneijder'leri getirmiş, bir spor kulübünün bayrağının en üst noktada dalgalanmasını he, sağlamış olan Aziz Yıldırım'ı Rusya'da yerlerde süründürmüş, isyan ettirmiş, ne bileyim yirmi yedi yıl sonra, yirmi dört yıl sonra Ergin Ataman'la baskette lig şampiyonluğu kazanmış, kalite, buram buram kalite, buram buram başarı. Ne diyor bu e, Ünal Aysal? Başarı, başarı, başarı. Benim diyor felsefem budur kardeşim. Başarı, başarı, başarı. Bu kadar basit. Ha kim istemiyor? İçeride üç beş tane çapulcu, yiyici, göbekten bağlayıcı, hortumcular istemiyor. Onlar istemezler. Ama onlar bugüne kadar her e, başarılı olan kişiyi, işe yarayan kişiyi kaçırdılar. İşleri güçleri bu. Hala aynı alışkanlıkları devam ettiriyorlar. İnşallah Galatasaray'ın genç kuşak üyeleri Ünal Aysal projeleriyle tekrar dönerse, ikna edebilirlerse, gençler çok baskı yapıyormuş Ünal Bey'e tekrar başkanlığa gelmesi için. Eğer ikna edilir de e, Ünal Bey başkanlık koltuğuna oturursa, düşündüklerini de gerçekleştirirse, o zaman işte Galatasaray yaşadı. O günleri görür de Allah da bize ömür verirse ben size bunların hepsini hatırlatacağım. Arkadaşlar burada asıl olan Galatasaray'dır. İsimler gelir geçer. Düşünün ya. Bana, bana dokunuyor, bilmiyorum sizlere. Televizyonlarda, orada burada programlarda Galatasaray beş yer, altı yer, dokuz yer diye dalga geçen şaklabanlar var, üçkağıtçılar var. Bunlar size dokunmuyor mu abi? Yapmayın etmeyin ya. Ve Galatasaray'ın böyle orada perişan olmasını isteyen sözde Galatasaraylı haysiyetsizler, onursuz tipler var ya. Yazıklar olsun bunların Galatasaraylılığına. İşte ben bunlara ağır konuşuyorum. Bunlara her türlü aslında hakareti yapmak geliyor içimden ama neyse bu kadarı yeter. Noktayı şöyle koyalım arkadaşlar. Olumsuz sohbeti verdik. Olumluyu verdik. Olumlu beni de heyecanlandırdı. Tabii çok şeyi anlatamıyorum şu anda. Ee, ki bana bilgiyi verenlerden müsaade almadığım e, bir takım gizli kalması gereken konular var. E, isimler var, onlar var, bunlar var. Onları da önümüzdeki dönemlerde inşallah anlatıyor oluruz. Şunun sırasında zaten kongreye Mart ayının yirmi dokuzuna bir şey kalmadı. Kongre yapılacak. İnşallah Burak Elmas da bu yönetimle gitmeyeceğini bilir. Gider bir kongre kararı alır. Kongre kararı aldıktan sonra da yani illa bu kongre kararını Galatasaray başarısız olsun bilmem ne olsun e, denilerek olmaması lazım. Ha kongre kararı aldıktan sonra İşte Dursun arkasına teneke bağlanarak gönderilen Bay Dursun Özbek, Bay Terim ve avaneleri <clears throat> yaparlar listelerini. Umuyorum, diliyorum, istiyorum ki Ünal Bey de çıkar bunların karşısına. Hepsini koyar bir çuvala, ağzını da bağlar, Sarayburnu'ndan denize salar. Ben bu e, bay elemanın ortadan tamamen abi çekilip gitmesi için Ünal Aysal'ın başkanlığının şart olduğuna inanıyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlar paylaşım yapmayı unutmayın. Bu bilgiler kolay elde edilmiyor. Bu bilgilerin değerini anlayalım. Bu bilgilerin e, size aktarılmasını sağlayan, beni mutlu edecek tek kişi bu sohbete e, beğenmek, abone olmak, daha çok Galatasaraylılara ulaştırmak abi. Benim derdim o. Yoksa ben daha önce de size söyledim. Ne olacak? Çekerim. Eğer derdim abone olsa alırım on on beş tane köpek, kedi, köpek alırım giderim köyde harika yerler var. Kurarım orada güzel bir ortam. üç ayda beş yüz bin abonem olur. Para da gelir, o da gelir, bu da gelir. Artık bu yaştan sonra paraymış, maraymış ne? Başarı, başarı, başarı. Genç kardeşlerimiz sizleri mutlu etmek. Benim de kendime göre bir yöntemim var, anlatış biçimim var, bir stilim var. Beni de anlayın kardeşim. Eğer böyle bana kafayı takıp lan böyle de sohbet mi olur falan diyenler varsa da kusura bakmayın abi. Benim yöntemim bu. Ne yapalım? Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Biz Galatasaray için varız abi. Gönül ibremiz Galatasaray'dan yana. El ele vereceğiz. Birlik beraberlik içerisinde her şerden bir hayır çıkarıp İnşallah şu ikinci sohbette anlattıklarım gerçekleşir diyelim. Hepinize enişten saygılar, selamlar. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim.